Aslan Tarot'tan herkese iyi pazarlar diliyorum arkadaşlar. Güzel bir kahvaltının ardından bir keyif kahvesiyle pazar gününüzü şenlendirin. Vaktiniz sıcak bir ortam içerisinde, bazı yerlerde yağmur yağıyor. Yağmuru izleyerek ya da nasıl keyif alıyorsanız, nasıl mutlu ediyorsanız kendinizi o şekilde hissedin. Ve bugün aklımızdaki kişilerle ilgili de güzel şeyler duymaya hazır olalım. Çünkü dün biliyorsunuz ki biraz karmaşıktılar. Ben dün ayın 15'i sanıyordum, değilmiş meğerse. Dün 14'üymüş, bugün 15'iymiş. Ben retro dün bitiyor diye düşünüyordum ama bugün bitiyor tabii. Bu keyfi daha fazla hissedin. Yarın tertemiz bir haftaya başlıyorsunuz. Aklımızdaki kişilerle ilgili dün dedim ki hani bir daha sormak istiyorum. Bu netliği alamadım duygularına diye. Bugün yine aynı sormak istiyorum aklımızdaki kişilere. Benimle ilgili ne söylemek istersin diye soracağım. Ben bunu zamansız zamana niyet aldım. Sizler de niyetlerinizi alın arkadaşlar. Öyle başlayalım. Bu arada tabii kolektifimden bazıları işte bizi burada umut yaratıyorsunuz diyor da. Şimdi arkadaşlar buraya zaten bir umut var mı diye geliyorsunuz. Kendinizi buradan besleyerek bir sabır enerjisinde orada tutuyorsunuz. Öyle değil mi? Bizler negatif bir şekilde hayatımızı yönlendirmek noktasında burada yokuz. Hayatı pozitif alana doğru götürmemiz lazım. Çünkü ilahi sistem bizi hiçbir zaman negatifliğe doğru götürmez. Negatiften pozitife götürebilmemiz için bize rehberlik verdirir. Eğer ki size hayatınızda sürekli negatif enerjiler aşılayanlar varsa bu yanlıştır. O rehberlik değildir o zaman. Kendi yolumuzu açabilmemiz için kendimizi güçlendirmemiz, kendimize verdiğimiz önemi arttırmamız lazım. Ancak o güç öyle gelir. Yani buradaki umut aslında kendimizle ilgili bir umuttur. Biz güçlüyüz, ben değerliyim, ben bunu hak ediyorum. Ben bu aşkı, ben bu sevgiyi, ben bolluğu, bereketi hak ediyorum diyerek hayata devam etmeliyiz ki karşı tarafın bizi nasıl gördüğünden çok sizin kendinizi nasıl gördüğünüz yolunda bir rehberliktir aslında. Şimdi aklımızdaki kişiler karmaşık olabilir. Evet, size geliyorum deyip gelmiyor. Ya da işte gidiyorum diyor, gitmiyor. Dengesiz tavırlar sergileyebilir ama onlar rehberlik almıyor. Siz alıyorsunuz. Siz bu dengesizliği göstermemek adına kendimizi bir alanda tutuyoruz. Birbirimize destek olarak, sevgiyle destek olarak tabii ki. O yüzden umut iyi bir şeydir. Umut dediğimiz şey de en son ölür. Kendinizi alabildiğiniz kadar uyumla uyumlanın. %100 uyumlanma diye bir şey yok dedim her zaman.
Gerçekten kendi hayatınızdaki süreci net olarak görmek istiyorsanız da muhakkak özel açılımlar almalısınız arkadaşlar. Onu da söylemek istiyorum. Evet, soruyorum ben şimdi. Kolektifin aklındaki kişi, kolektifle ilgili ne söylemek istersin? Bugünkü enerjiler değişmiş mi görelim. O dünkünün aynısını attı ama değişecektir diyeceğim. O. Yok artık canım. Dünkünün aynısını attı şu anda. İnanın ben de şaşırdım. Aynı sırayla attı. Fakat burada bir farkla sizi takdir ediyor burada. Aynı değil mi? Gerçekten ya. Şaşkınım şu anda. Güvenemiyorum. Cesaretim yok. Aile kurmak ya da mutlu olmak ya yönelmekle ilgili cesaretim yok. Sen o kadar harika görünüyorsun ki sana hayran, ayakta dimdik duruyorsun. Ve ben bunu sana gösteremiyorum. Yani bu duygumu, bu düşüncemi, bu enerjimi sana yansıtamıyorum. Seninle mutlu olabileceğimi biliyorum. Sen bir gökkuşağı gibisin. Evet diyor. Ama nedense benim böyle bir sorunum var diyor. Köklenemiyorum. Hileli davranıyorum. Sürekli kaçıyorum. İnşallah bunlarla uyuyamıyorum. Pişman. Sen benim için bir şanstın. Geçmişte hala şansımsın. Ama ne yazık ki ben bu dengeyi sağlayamadım arkadaş diyor. Üçüncü bir etki var burada. Dedim ya kafasının içerisinde. Birincisi burada ikinci çakra da tıkalı bu arkadaşlar. Birinci çakra da tıkalı. Bütün çakralar neredeyse tıkalı. Dedikodular, laflar, sözlerle bir türlü sizinle olayını gerçekleştirememiş. Çok fazla üçüncü kişi enerjilerini dinlemiş. Onların etkisiyle size yönelememiş. O yüzden cesaret edemiyor ve kaçmış olabilir. Bu mutlu aile tablosu içindeydiniz belki. O kadar güzeldiniz ki belki ilişkiniz. Ya da yeni başlamıştı ama güzel bir etki almıştı. Fakat başkalarının dedikodusu, lafları engel koymuş. Uzaklaşmış, bu cesareti gösterememiş. Şimdi diyor ki uyuyamıyorum. Evet, ben böyle yaptım ama ben seni yine de istiyorum. Sen benim için şanssın dedi. İkinci versiyonda burada elini kolunu bağlayan bir evliliği var. Anladınız mı? Bu yüzden, bu evliliği yüzünden, üçüncü kişi etkisi yüzünden size doğru gelememiş. O hayatı bitirememiş. Anlayacağınız.
Normal. Orayı hemen bitirmesini beklemiyoruz. Ama bu süreçte eylemsel bir noktaya gitmek istediğini de dileğini de gerçekleştirmek istediğini söylüyor kendisi. Hayallerinde aslında siz varsınız tabii ki. Çaba harcayacak mı? Evet, size çaba harcaması lazım. Böyle eli kolu bağlı durup da oturamaz. Biraz da vicdan azabı yaptığını da söyleyebilirim. Hani şu ana kadar korkmuyordu ama artık korkuyor. Siz burada dimdik ayakta görünüyorsunuz. Ona rağmen korkuyor. Korksun da zaten biraz. Biraz daha atacağım burada, enerjiyi görmek istiyorum. Oh oh oh. Size olan duygu, düşünce, olasılıklar. Olasılıklar, olasılıklar. Tabii şimdi sizin de olasılıklarınız fazlalaştı ya. Bu hanımefendi, bu beyefendi olasılıklarınızı görmeye başlamış belki de. Sizin üçüncü kişi etkilerinizi, eğlendiğinizi, coştuğunuzu, o toplumun içerisinde kaynaştığınızı farkına varıyor. Burada bununla ilgili işaretler almaya başlamış. Aranızda ikiz ruh, ikiz alev bağı olan arkadaşım çok. Onu da söyleyeyim. Bizim biliyorsunuz ki böyle ruh bağı ilişkilerimiz bu kolektifte yoğun. Geçmişte çok güzel bir tohum ektiniz. Evet, güzel bir ilişkiyle damgaladınız geçmişi ve unutamıyorlar. Unutamazlar da. Onunla ilgili işaretler çok fazla alıyorlar. Diyor ki dileğimi gerçekleştirmek için farklı kapılar zorlayacağım. Evet, bir an önce yapmak istiyorum. Bunu o kapılardan girmem lazım. Seninle toplumda tanınmak istiyorum artık. Geçmişte tanınma noktasında kaçmış belki. Şimdi bu tanınma durumuna geçmek istiyor arkadaş. Şu anda biraz şeylerin farkındalığına varıyor. Dileklerini gerçekleştirmek için de bu farkındalık ona yeter. Siz değerlisiniz. Sizden kopamadı. Cesaret edemediyse de artık cesaret etme zamanı geldi. Duyguları görünüyor. Evet, görelim bakalım biraz daha. Dünküne oranla biraz daha iyi. Aynı kartları attıysa da en son attığı kartlarla değiştirdi biraz yorumu. Bana ne söylemek istersin diyorum. Mutluluk. Masumiyet. Tabii biz masumuz değil mi? O kadar çok baskı uyguladığı bir süreçten geçiyor. Kime? Bence kendine. Öncelikle burada kendine baskı uygulayanlar var. Kendi kendini manipüle edenler var. Neden? Adım atmamak için belki.
Mutlu olmaya odaklanmış mı? Evet, mutlu olmaya odaklanmış. Huzurlu bir dönem geçirmek istiyor. Ya öyle bir özlem içerisinde ki sizinle çok güzel bir dönem geçirmiş arkadaşlar. Mutluluğu orada buluyor. Yani biliyorsunuz. Çok masum bir dönemmiş. Sizinle tekrardan öyle bir dönem içerisine girmek istiyor mu? İstiyor. Ya mutluluğu kim istemez değil mi? Bakın bununla ilgili sürekli olarak bir adım atma isteği var. Tekrardan masum bir başlangıca götürme isteği var. Yani bir de gerçekten çok fazla geçmişiniz olabilir. Uzun bir yıllardır birbirinizle birlikte olabilir. Size de ruhumuz bir diyorsunuz bakın burada. Ruhumuz bir. O kadar yakın hissediyorsunuz birbirinizi orada. Öyle söylüyor. Ve manipüle ediyor çünkü takip edersiniz arkadaşlar sizi. Oradan buradan takip ediyor ve kendi kendini manipüle ediyor. Ya da bazıları sizlere adım atmış, bazıları sizlere iletişim kurmuş ama hala böyle bir manipüle etkisi içerisindeler. Neden? Daha burada retro bitmediği için bu noktadalar. Bundan vazgeçmek istiyorlar arkadaşlarım. Bakın sizin bolluğunuzu görüyorsunuz. Her tarafınız kısmet kaynıyor. Bir de doğurganlık var burada. Görüyorsunuz. Annelik var, babalık var. Ve bu noktada tamamen erimiş, eriyor artık. Bunun farkına tamamen varmış. Ben seni diyor çok istiyorum. Seninle çok mutluydum dedi. Evet, harika. Aile olmakla ilgili bir süreci artık anlamış. Sen benim ailemsin. Bunu biliyorum. Bunu deneyimledim ve deneyimim benim senden kopamadığımı söyledi. Gördüğünüz gibi. Allah, çok özür dilerim. Bu kış geldi mi alerjik tıkanıklık yaratıyor. Devam ediyorum. Sen benim sevincimsin. Bu ilişkiyi telafi etmek istiyor muyum? Çok istiyorum. Evet. Seninle buluşmak, görüşmek, konuşmak, bazı mesajlar, haberler getirmek istiyorum. Ve bu hani bir şeyler armağan etmek, bir şeyler vermek. Bu ilişkiyi gerçekten yıprattığımı biliyorum ve telafi etmek istiyorum. Bu arada üçüncü kişi enerjileri yoğunmuş ama buradan kurtulmuş herhalde ya da kurtulmak üzere. Eşinden, annesinden, kız kardeşi kim derseniz ya da çok dostu vardır böyle çok samimi olduğu bir dişil enerji. Evet. Burada sizinle buluşmak istiyor arkadaşlar. 20 dedi. Ay 20'si mi? Saat 8 olsun, 20 olsun. Değil mi? Daha iyi.
Bu cesareti gösteriyor artık. İç güç, iç cesaret oluşmaya başlamış. Askıya alınan süreçte bitiyor. Yani bu haberler yakın zamanda size gelecek anladığım kadarıyla. Özgür olmak sizinle. Tamamen geçmişi kapatmak, sizinle yeni bir yola doğru adım atmanın özgürlüğünü tatmak istiyor. Vay vay vay. Evet, bir yol görünüyor. O yola girecek. Çünkü o yolda sizinle olan geçmişi var. Attığı, yaşadığınız o mutluluk var. Ve burada ruhsal anlamda kendisi büyütüp gelen bir arkadaş var. Evet, bir an önce hızlı hızlı gelmek, geçmişin yaralarını deşmektense sıfırdan unutarak başlamak isteyecektir. Azize, siz bir Azize'nin sessizliğinde olabilirsiniz. İkinci versiyon, bu sessizlik onu yıpratıyor, onu öfkelendiriyor biraz. Nerede ne yapıyorsunuz bilmiyor ya, o yüzden. Zamanında kendisi yapıyordu bunu ya. Evet. Soruyorum. Ariman. Oh, oh, oh. Sağ ve diyor ki süpürge. Şimdi hayatımda bir tarafından kandırıldım. Evet. Evet, kandırılmış olabilirler çünkü bunların aklı kendi başlarına karar alabilecek yetide değildi zamanında. Şimdi geliştirdiler tabii de bu farkındalığa varmışlar en azından. Beni bir kandırdılar diyor. Biraz bu da biraz da kendini kandırmak da vardır. Biraz flörtöz enerjiye geçip sorumluluk almaktan kaçtığını söylüyor. Ya da başka birine gittiğini söylüyor olabilir. Fark etmez. Ya da şu anda hayatındaki biri varsa evlilik gibi, sözlük, nişanlık gibi bunların hepsini çıkarmak istiyor. Evet. Bunları hayatımdan çıkarmak istiyorum dedi. Neden? Çünkü artık size gelmek istiyor. Bakın ayrılık yaşıyor oradan. Onun hayatına engel koyan, onun hayatında sürekli ona bir şeyler söyleyen sizinle ilgili ya da hayatla ilgili kişileri hayatlarından çıkarma noktasındalar şu anda. Ve diyor ki bir ayrılık ve bunu da farklı bir noktadan yapmak istiyorum. Hani biraz bu konuda hala acemi gibi görünse de en azından uykusuz geceleri yoğun adım atma konusunda biraz zorlanıyor olsa da yapacak. Öyle diyeyim. Bağımlılık bu. Bu bağımlılıktan kopacak.
İkincisi de size olan duyguları çok yoğun arkadaşlar. Kendi karmik negatif enerjileri, karmik atalarından getirdiği ya da eski ilişkilerinden getirdiği karmik bir döngünün bitişini söylüyor burada. Çok uykusuz saatler, çok vicdan azabı yaşıyorlar bu yalnızlık içerisinde. Sizinle yüzük noktasında belirsizliklere götürmüşlerdi geçmişte ya. Yani ilişkiyi bir üst mertebeye çıkarmak istememişlerdi. Şimdi bu yola bakıyorlar, bu yolu girecekler. Anlayacağınız hızlandıracaklarmış. Bu yüzüğü takacaklar yani. Ya burada başka yapacak bir şey kalmıyor bunlara. Evet. Devam edelim bakalım. Başka başka ne diyorlar bize? Tutku, haç ve yalan. Çok fazla. Arkadan entrikalar çok çok çok. Arkadaşlar acı var. Yoğun. Acı yoğun. Birincisi bu. Köklenmek konusunda yani aile hayatı varsa şu anda. Burada bir sorun yaşıyor. Burada ortada dönen yalanlar, dolanlar var. Çatışmalar var anlayacağınız ve temeli artık sarsılmış bir ilişki var orada. İkincisi bu acı veriyor dedik ya. Bu ilişkiler yabancı memleketteki arkadaşlarımız için de geçerli. Onu da söyleyeyim. Ya da yabancı uyruklu kişiler de var burada. Anlatılan kolektifte. Şu an size karşı o kadar büyük bir çekim hissediyor ki. Ondan. Ve ama bu çekim onu dellendiriyor. Çok fazla istek ama siz yoksunuz tabii ki. Dürüst olmayan bazı durumlar var hayatında. Neymiş bakalım. Dileği o kadar çok arzuladığını görebiliyoruz biz sizin. Ama acısı çok. Aldığı kararlar yanlış. Bu kararların acısını çekiyor söyleyeyim size. Ve bir yol ayrımı. Bazılarımız da bu yol ayrımı aldığı kararlar yüzünden başka bir yola gitmiş, gidecek görünüyor. Evet, denge. Denge unsuru çok az bir kısımda tekrardan hayatındaki kişiyle bir dengeye gelmek isteyenler var. Onu da söyleyeyim. Çok az kişi bunlar. Belki %10, 15 böyle bir durum var. Tekrar kendi ailesine dönmek. Şu andaki vardığı aile. Ama geri kalan kısmı aldığı karardan rahatsız olarak farklı bir yol ayrımına doğru ilerliyor. Bu da tabii ki size doğru gelmesini sağlayacak, size sahiplenmesini.
Mahkemelik süreçleri olduğunda söyleyenler var ve bu süreçte her türlü bu aşkı tekrardan başlatmak isteyecek. Kendisi eylem ve ateş grubunda hareket edecek. Tılsımdan çıkıyorlar, yavaşlamaktan çıkıyorlar, biraz daha hızlanıyorlar. Anladığım kadarıyla. Yani buradaki birinci versiyon dedim ya, evli olanlardan bazıları kendi ailesine geri dönmek isteyecek anladığım kadarıyla. Bu acıyı istemiyorlar. İkinci versiyonda sizinle yeni bir yola girecekler. Hayatlarındaki birinden çektikleri acı mahkemeye taşınmış ve bu süreci orada halledecekler. Ve sizi çok fazla istiyorlar gerçekten. Tekrar bu aşkı başlatmak da istiyorlar. Ortada bunları göstermiyorlar ama bize söylediler şimdi. Yani gördüğünüz gibi. Biz sorunca söylüyor bir şekilde. Evet, bir de buradan almak istiyorum. Bana ne söylemek istersin? An be an. Farkındalık ve yavaşlama. Bunun üzerine bir tane daha yeniden doğum. Evet. Arkadaşlar yeniden doğum çok yavaş oluyor. Çok yavaş. Yani bu kadersel bir zamandır eminim ama bu yavaşlama yeniden bir doğuma götürüyor. Köklenmek, daha sağlam olmak böyle. Ayağın yere sağlam basmak yani. An be an. Şimdi arkadaşlar bu yavaşlama bitecek. Çünkü anı yaşamak, anı değerlendirmek. Gelecek diye bir şey yok. Şu an yaşanmış ve bitmiş her şey ve biz yaşanmış olanı burada görüyoruz. Diyor ki şu anı yaşaman lazım. Habire bunu yavaşlatarak bir yere varamazsın. Bunun farkındalığına varmış. Çok güzel, değil mi? O yüzden yeni bir vizyon kazanıyor bununla ilgili. Görüşü değişiyor. Farkındalık olunca görüş değişiyor. Size adım atacağı durumu daha iyi değerlendirmeye başlamış. Çünkü başarı odaklı. Attığında artık benim bunu başarmam lazım diyor. Ama şimdi, şu an, yarın değil, öbür gün değil. Böyle değil. Bakın Azize. Kiminle ilgili adım atacaksa bunu şu anda yapması lazım. Ya size doğru adım atacak ya eşinden ayrılmaya noktasına adım atacak. Bunu şimdi yapması lazım. Bunun farkındalığına en azından varmış. Yani orada tutmanın da bir anlamı yok. Size gelmemesinin de bir anlamı yok. Dedim ya bazıları ya eşine dönecek ya size bir an önce adım atacak. Bunu bir an önce yapacağını biliyoruz. Bakın hızlı. Şövalyemizi görün. Hızlı adım. Biraz öfkeli, biraz gergin olabilir, biraz kıskanç olabilir ama bir şans bu.
Şansı da açık biraz. Yıldız var. Burada şanslı bir dönem yaşanıyor. Sanki öyle söylüyor burası. Başarı kazanmak için gereken şanslı bir dönemdeler. Bunu bir an önce yapmalılar mı? Evet. Aile olmak önemli. Mutlu olmak önemli. Negatife odaklanıp da orada kalmak gereksiz. Diyor ki ben evet geleceğim. Ben bu şansı kullanacağım. Yeni bir vizyon kazandım. Anladım. Farkına vardım. Ben seni istiyorum deyip adım atıp iletişim kuracakmış. Bu iletişimi başarı elde etmek istiyor. İkincisi sizinle ilgili bir haberi alabilir. Bu onda bir başarı hissiyatı doğuracak anladığım kadarıyla. Mesela hayatınızda biri var sanıyorsa haber alacak ki kimse yok. Çok sevinecek. Ya o zorlu bir bilgi almış olacak. Ona göre şu an zorlu bir bilgi olabilir bu durum. Evet, çok güzel görünüyor. Şimdi diyoruz ki madem böyle gel bana, gel bana, değil mi? Bu hafta, önümüzdeki bu hafta adım atıp bu başarıyı sağlayacak mısın? Duygularını gerçekten anlatacak mısın? Soruyoruz kolektife. İtibar ve yükseliş. Şimdi hep hafife aldılar biliyorsunuz bunlar arkadaşlar. Oo. Hafife aldılar, hafife aldılar. İşleri hep tembellikle, üşengeçlikle, sorumlu olamadılar bu konularla ilgili. O yüzden sağlam olmadı hiçbir şey. Üşengeçliği bırakması gerektiğinin farkında ki kibire kapılmadan bir yükselişe geçişsin. Kibirliydiler bunlar aynı zamanda biliyorsunuz. Buradaki bu işi, bu görevi neyse, çünkü yeni bir vizyon kazandılar ve bu vizyonla hareket etmeleri lazım. Burada yapıcı bencillik dediği şey ne biliyor musunuz? Kendini düşünmek. Ama bu kendini düşünmek kötü bir şey değil artık. Çünkü şimdiye kadar hep başkalarının lafıyla sözüyle hareket etmişlerdi ya. Artık kendi kararlarını kendi verebilecek. Neymiş kararı? Bir, evliliği şu anki evliliği olmuyor. Tamam. O yüzden oradan gitmesi lazım. İki, kendi şu anki evliliği içerisinde bazıları şunu söylüyor. Diyor ki ben bu evliliği kurtarayım. Aynen. Yani artık bu noktada kurtarmak istiyor. Başkalarının lafıyla sözle. Belki sizle evli olanlar var burada. Onu da söyleyeyim. Bu evliliği kurtarmak isteyenler var.
Başkalarının lafıyla sözüyle sizin aranızda açılmış olabilir. Bunu kurtarmak isteyenler var. Üçüncüsü de geçmişte evlilik noktasında çok fazla adım atmadı. Hep kaçtı kaçtı ya. Şimdi artık yeni bir vizyon kazandı burada. Artık sizinle evli olmayı çok istiyor. Öyle diyeyim. Bir tane kart atalım şunlara. Oh oh. Kusura bakmayın arkadaşlar, düştü. Evet. Bir tane buraya. Evet, aynen. Bencillik dedim ya. Burada kendini düşünecek. Sizinle aynı alanın içerisinde geçmek istiyor. Burada nikah, evlilik gibi süreçler, iş gibi iş hayatındaki ortak olduğunuz insanlar var mesela. Tanıdıklarınız var. Onlardan yardım alarak bir adım atmak. Onlardan yardım alıp belki de sizin hayatınızda bilgi alıyor. Onu da söyleyeyim. Ortak tanıdıklarınız, ortak alanlardaki girdiğiniz yerler var. Onu da söyleyeyim. Evet, bu başarıyı kazanmak istiyor. Bu yükselişe geçmek istiyor arkadaş. Üşengeçliği bırakmış buraya. Sizinle ben evet bu tamamlanmayı yaşayacağım diyor. Evlilik herkes için evlilik değil biliyorsunuz. Farklı ilişkiler var. Dostluk ilişkisi, patronluk ilişkisi, ortaklık var. Yani o yüzden evlilik olarak herkes kendine göre alsın. Karşı cinsle duygusal ilişkiniz varsa tabii ki karşı cins demeyelim. Eril enerjiyle duygusal bir ilişkiniz varsa bu da sizi ne yapar? Tabii ki evliliğe götürür. Evet. O zaman bu hafta sistem onları bize gönderiyor mu? Bakalım. Güneş. Güneş açıyor. Oo, oo, çok güzel. Kararlar veriliyor arkadaşlar. Kararlar veriliyor. Sisteme sorduk. Kararlar veriliyor. Artık bu döngüler bitiyor. Siz ne kadar değerliyseniz bu görülüyor ve size doğru adım atıyor arkadaşlar. Düzen bir değişikliği, ait olduğu yer sizin yanınız, size doğru yola çıkan biri var burada. Bu olduğu kıyıyı terk ediyor. Ve güneş, ruhun güneşi sonsuzdur, düğünü yoktur. Evet, düğün yoktur, yarın yoktur, bugün vardır. Bugün yola çıkıyor arkadaşım. Askerler ve orduları olmadan sana egemenliği vereceğim dediği bir durumda. Çünkü yıldız, sen şanslı bir dönemdesin. Artık bu kararlı bir süreçten geçiyorsun. Bu kararı ver ve yola çık dedi ona ve umarım ki altılı bir zamanda bu yola çıkışlar olacak. Belki yarın 16'sı, inşallah ki yarın bu yola çıkışlar herkes için geçerli olur. Sağlam adımlarla size doğru bu şansı yaratırlar. Alın kabul edin, düne göre daha iyiydi farkındaysanız. Daha netlerde en azından. Yapıcı bencillik burada işe yarayacak.
Alın kabul edin. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmasın arkadaşlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.